Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çirkin Genler serimize devam edeceğiz. E, Pakize sabah kalktı, e, tuvaletini falan yaptı. Şimdi kendine bir kahvaltı hazırlıyor. Midesi bulanıyor biraz ve çocuklardan da nefret ettiği için çok gergin bir durumda. Bakalım bir kahvaltımızı falan yapalım. Bebişin doğumunu bekleyeceğimiz bir gün olacak. Çok çok acıkmış. Bekliyoruz şimdi. Tam o anda da bitirdi kızarmış peynirlerini. Ben şunu bir dolaba koyayım. Sen onu bir bırak, şunu da boşalt ve kendine bir kahve hazırla. Bir ayılsın. Gerçi hamileyken kahve içmek mide bulandırır mı acaba? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Olmaması daha iyi zaten. Yap bakalım kahveni. Bu kahveler keşke bu kadar çabuk bozulmasa. Oyunda habire bozuluyorlar ve birlikte kahve al seçeneği olmadığı için birazcık can sıkıcı bir durum oluşuyor. İç bakalım onu. Kahveni al. Sonracığıma şöyle bir masaya gel. Şunu da ye. Şuraya da otur. Pakize ile güzel bir güne başladık. Bugün hava yine yağmurlu her zamanki gibi. Şimdi bir süre otur kalk yapacağız. Çünkü simler e, masada nereye oturacağını kestiremiyor bir türlü. Bugün e, ben bir şarkı yazarız diye planladım piyanoda. Birazcık kamera kapalıyken piyano yeteneğimizi geliştirdim. Artık kendi şarkılarımızı yazabiliyoruz. Nasıl olsa şarkıcı olduğumuzda kimse yüzümüzü görmek zorunda değil. Bir şarkı yazarız, onu satılığa koyarız ve biz buradayken restoranı açarız. E, akşamı, e, akşam üzerine doğru da restorana biz bir gidip bakarız. Neler oluyor, neler bitiyor diye. Orada birkaç kişiyi ağırlasak fena olmaz. Çünkü bir yandan da insanlar tarafından sevilmek istiyoruz. Aa, bizim Taci de acıkmış. Ellere bak şapşal. E, burada yemeğim var kuzum. Taci'yi şuraya yemek yemesi için çağıralım. Ama o pasta, krema. Oldu paşam başka. Dudu bana bunları verirdi. <laughs> Yemin ediyorum acıkınca ben bu. Bir sürü şey düşündü bir anda. Onu mu yesem, bunu mu yesem? Eyvah eyvah. <laughs> Yemek ver kadın, pizza ver bana, pastalar da ver, yemek ver kadın, biftek fena olmaz. <laughs> Korkunç bir şarkıydı. Paka bizi arıyor. Bara gidelim mi diye. Hayır Paka, sen hatta saat dokuza geliyor bizim restorana git aç yani. Açayım. Hadi bakalım. Çalışın. Tamam Taci tamam. Allah'ım ya Rabbim, kahvemizi içelim. Bak yemeği yedik. Ay köpek bile bize düşman.
Hadi bitir bakalım Pakize kahveni. E bitirdi işte, iki dakika bekleyeceksin orada. Evet, bulaşıkları makineye koyduk. Yıkamadık bile. Taci hadi yemeğe. Hadi bakalım koçum. Yine midemiz bulanıyor. Of, kıyamam bize. Hadi bakalım küçük kuçu kuçu. Kesin içinden bize sayıyor şimdi ben kuçu kuçu değilim diye. Nereye götürüyorsun onu sevgili Pakize? Evin her tarafındaki çöpleri toplayan koca yürekli Pakize onları nereye götürüyor acaba? Evet. Pakize evdeki bulaşıkları da yıkarken biz de sadece onu izliyoruz. Sonunda bir simin bana bulaşıkları bırakmayıp kendisi yıkadı. Tebrik ediyorum kendisini. Şimdi de duşa gidiyor. Evet, iyi olur. Kokuşuk kokuşuk bir halde şarkı yazmaya oturmayalım. Sonuçta sanatsal bir aktivite. Pakize duşa girdi. Bu mayoneze benzeyen şey de aslında şeymiş. Pakize böyle çirkinliğini gidermek için koca karı ilaçlarına bakmış. Araştırmış internetten. Orada diyor işte soğanı yumruğunuzla kırın, cücüğünü kaynatın mayonezle. Öyle bir ilaç olduğunu inandığı şeyi sürüyor. İşte her şeyi deniyor böyle küçük Pakizemiz. Biz duştayken Taci geldi. Taci sapık mısın acaba? Bizi izlemeye geldin diyecektim ki uyuyor bebiş. Günahını aldık adamın. Yalnız kalmaktan hoşlanmıyor olabilir. Sen hadi artık yap şu duşunu. Bitir artık. Tamam. Eve ben PlayStation almıştım. Pakize onunla oynamaya gidiyor. Onunla oynamayacaksın. Onu ben senin çocuğunu aldım. İleride evde muhtemelen yalnız yıkık bir çocuk olacağı için oynasın diye. Ee, sen burada bir şarkı yaz. Böyle bir ton oluştur. Satarız onu biz. T-rapçilere satmalık bir şarkı yazalım. O kırıta kırıta da yürüyor çilekli elbisesiyle. Yine oturduk bakalım. Aa, bayağı güzel yalnız şarkı. Sen yaz bakalım şarkını. Pakize ile sanatsal aktivite zamanı. Kendi şarkımızı yazıyoruz. Böyle canlı, eğlenceli bir melodi oluşturmak istedi kendisi. Aslında içinde ne kadar tatlış, minnoş bir insan olduğunu görüyorsunuz. Sen ne yapıyorsun? Bana eşlik mi ediyorsun? Ya şapşal! Çişi varmış sadece bunun için. Sanatıma eşlik etmiyor. Pakizeciğim kalk bakalım. Şu bebişe çişe gitmesi gerektiğini söyle. Bizim solistimiz olsa çok daha mutlu olurduk ama kendisi sadece çişe gitmek için kullanmış bize. Evet. Sen de ne kadar çok kaka yapıyorsun ya. Az sonunda dışarıya çiş yapması gerektiğini öğrendi. Hani gidip çimlere falan yapsan keşke. Neyse yağmurda yıkanır burası <laughs> belki. Daha neler, paspasın üstüne de kakanı yapmazsın.
Allah'ım yarabbim. Küçücük popişinden neler neler çıkarttım buraya. Yalnız bir şey diyeyim mi? Burnuyla da istese çalabilir bu şarkıyı. <laughs> Üzgünüm, sen çok mutlu mutlu gülümsüyorsun ama biz şu an seninle dalga geçiyoruz Pakize. Remix yapıyoruz şu an. Pakize Üzümgül Remix Lively Tune. Saat iki oldu. Bence şu anlık yeter. Biz bir tuvalete gidip, e, restoranımıza gidelim. Şimdi bu kadar sanat aşkı bize yeter. Biz bir restorana gidelim, yanımıza Taci'yi de alalım. E, gerçek aşkımız olduğuna inandığımız Paka'yı görmeye gideceğiz. Çünkü orada garson olarak çalışıyor. Bakalım eğer gerçek aşkımızsa bebeğin özellikleri düzelmiş olarak doğacak. Ama değilse bu lanet devam edecek çocuğumuza da. Paka zaten oradadır. Taci'yi alalım. Düşünsenize bir de Dudu Peri bizim restorana yemek yemeye geliyormuş. Restoranımız para kaybetmeye başladığı için biz de Taci'yi alıp restorana geldik. Evde çünkü kendisinin canı aşırı derecede sıkılıyor. Bu yüzden bir restoranımıza bakalım dedik. Çalışanlarımız da gelmemiş. Hiç kimse restoranı umursamıyor. Biz herhalde lanetliyiz diye kimse bizi takmıyor. O yüzden biz birazcık Taci ile burada ilgilenelim. İşte uyuyacakmış. Ama burada uyuma Taci. Uyandıralım Taci'yi. Sen de lütfen havuza görmemiş <laughs> gibi girmeyi bırak. Lütfen. Bir de onu eğitmeye çalışalım. İşte yerde böyle kendi kendine dönsün dolaşsın. Biz bunları yaparken birileri bizi ziyarete gelecek. Dudu Peri, Taci ve Pakize'nin neler yaptığını izliyor. Gel bakalım buraya. Onlara bağırsın. Hala siz birlikte misiniz? Sizi lanetledim. Hiç mi aklınız başınıza gelmedi falan desin. Böyle mutluluklarını izleyip sinirleniyor, böyle kindar kindar bakıyor. Hmm, demek, demek hala beraberler ve lanet akıllarını başlarına getirmemiş diye. Dudu Peri hala çok sinirli ve onların hiçbir şey yapmadıklarına asla inanmıyor. Kendilerini açıklamaya çalışsalar bile. Sen bir Dudu Peri'ye kendini açıklamaya çalış. Tamam. Dudu Peri'ye hamile olduğumuzu söyledik ama o bunun Taci'nin bebeği olduğuna inanıyor. Hatta hani ne zaman doğacak bu bebek? Hemen bir iki gün içinde bu tiple kendine yeni birini bulmuş olamazsın falan desin. Ondan sonra düşmanı olarak ilan edecek Dudu Peri Pakize'yi ve intikamını almaya devam edecek ve bu restoranı komple yakacak. Çünkü para kazanmasını istemiyor. Zaten insanlar da onun yaptığı büyü yüzünden restoranımıza gelmiyor. Biz de Zavallı zavallı köşemizde ekmek teknemizin yanışını izleyeceğiz şimdi. Kendi yaptığım kafeyi nasıl yaktım? Sonra şurayı da bir yaksan. Hayır Pakize. Pakize söndürmeye çalışıyor. Pakize söndürmeye çalıştıkça Dudu Peri daha çok yakacak. Pakize'nin söndürmesine engel olmamız lazım. Şu içerideki yemek sehpasını yaksak bence çok iyi olur. Pakize sen bir dur. Hatta Dudu Peri Pakize'yi büyüyle evine yollamış. <laughs> Çünkü Pakize buraları söndürmeye çalışıyor. Ve bu mükemmel asasıyla buraları yakacak. Ama yakmadan önce Dudu Peri'nin bir fotoğrafını alalım. <laughs> Allah'ım ne kadar kötücül bir güzellik. Dudu sakın söndürmeye çalışma. Taci hayır sakın. Taci buraya gel. Ölmeni istemiyoruz. Dudu çağır Taci'yi. Taci şimdi sırası mı etrafı yakarken gidip orada oynamanın sırası mı gerçekten? Taci çabuk buraya gel. Taci kendini yakacaksın. Gelsene buraya. Gel. Biz de yanışımızı izleyelim. E sadece bu kadar mı yandı? Resmen yakamıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Dudu iş üstünde. Şu an Pakize evde deliriyor. Neden yapamadım, neden orada kalamadım, ben niye eve geldim bunca şey olurken falan diyor. Dudu orayı da yak, evet. Üf, neden aynı anda bir sürü yeri yakamıyorum? Şu an yetersiz geliyor bu kadar az şeyi yakabilmiş olmak. Kaç kaç, izlemeye devam edelim. Peki bütün her şeyin yanıp şuradaki kitapların yanmaması saçmalığı. O kadar şey yandı ya. Bence bütün her yerin <laughs> yanması lazım. Ya da ben birkaç yeri yakabilsem keşke. Bence artık masaları falan da yakmaya başlayabiliriz. Ah, aa, Dudu kendini yakıyor. Kendini söndür çabuk çabuk çabuk. İnanılmaz. O kadar kötülük yaparken Dudu az kalsın kendini yakıyordu. Şimdi tabii ki bundan ders alıp vazgeçeceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Daha çok yakacak etrafı. Şurayı da yaksın. Yıkayacağım seni, merak etme. Sen onunla karıştırdığın için her yeri aleve verdim Taci. Eğer onunla karıştırmaya devam edersen ve o bebek senden çıkarsa seni mahvederim Taci. Seni doğduğuna pişman ederim. Daha bu ne ki? Aa, Pakize gelmiş. Pakize gitsene. Pakize büyünün etkisinden kurtulup buraya geldi ve bir vampir de geldi. Vampir mi çağırdın Pakize Dudu'yu alt etsin diye? Aa.
Vampirlerin başını çağırmış. Vladislaus vampir güçlerini kullanarak Dudu'yu korkutmaya çalışıyor. İşte bu restoranı bu kızın peşini rahat bırak diye ama Dudu Peri asla durmaz. Kaba bir şekilde Vladislaus'a sen kimsin seni de mahvederim falan diyecek. Ama adam durmuyor asla yerinde. Demek bu çirkin Pakize seni buraya çağırdı ona bakıcılık yapman için. Beni bu çirkin halime dönüştürdü ve restoranımı yaktı. Çok kötü biri. Sırf kocasıyla beni yan yana gördüğü için kıskançlıktan yapıyor bunları. Karnımdaki çocuk da onun kocasından değil. Ve gerçekten Vladislaus'un sanki çok da umurunda. Dudu Peri Vladislaus'un güç gösterisine de sinirlendiği için onu aleve verecek. Ama yağmurun altında ne kadar yakabilir bilmiyorum. O yüzden şimdilik bu hesaplaşmayı yarıda bırakacak Dudu. Zaten bu restoranın da hepsini yaktı. <laughs> Dudu Peri mekandan ayrılırken Vladislaus alevler içinde kaldı ama kendini söndürdü zaten. Dudu Peri bir mesaj vermek için yakmıştı onu. Dudu Peri gider ayak ona da bir gözdağı verdi ve şimdi buradan ayrılıyor. Kendisini uğurlayacağız. Biz hayatımıza devam edeceğiz ama restoranımız olmayacak. Çünkü Dudu Peri onu yaktı. Senin bu cadı sanki dişliymiş Pakize. Neden buna bulaştın ki? Düzgün bir şekilde yaşasana. Neden el alemin kocasına asılıyorsun? Sence ben birinin kocasına mı asılıyorum Vladislaus? Neyse, sana güvenmek aptallıktı. Umurumda değilsiniz. Ben eve gidiyorum desin ve evine gitsin. Artık bir restoranımız yok. Restoranı da kalan yanıklarıyla birlikte birine satarız artık. Ve tabii ki e, masraflarını da ödememiz gerekeceği için paramız bayağı bir azalacak. Evet, an itibariyle Pakize ile evdeyiz. Dükkanımızı, paralarımızı, her şeyimizi kaybettik. O da haliyle çok gergin şu anda. Ne yapacağını bilmiyor. O yüzden gidip bilgisayardan bir şeyler araştıracak cadıları nasıl alt edebileceğine dair. Çünkü hani gerçekten de boşu boşuna şey yaptı. Böyle vampir sırlarını falan araştırsın. Çünkü cadıların vampirlerle uzun zamandır kötü bir tarihleri olduğunun farkında. Araştırmasından sonra da Taci'yi bir yıkasın. Çünkü Taci bayağı kirlenmiş. Bu yangın sırasında o da oradaydı. O da tanıklık etti. Dudu'nun yaptıkları için kendini suçlu hissediyor biraz Pakize'ye karşı. Hem ona Pakize bakmak zorunda hem de onun karısı bunlara sebep oluyor ve ortada gerçekten hiçbir şey yok. Bebeğin babası Paka falan yani. O kadar alakasız. Sen şimdi araştırmayı bırak. Birazcık araştırdın zaten. Ee, Vladislaus da birazcık korktu. Çok bize yardım eder mi emin değilim. Dudu'yla nasıl halledeceğiz bu işi onu da hiç bilmiyorum. Taci'yi bir uyandıralım. Duşa götürelim. Sonra Paka da bizi arıyor. Date'e gitmek ister misin? Ya çok isterim. Bütün günümüz böyle kötü kötü geçti. Taci, biz seni gelince yıkasak olur mu? Biz bir yakınlardaki <laughs> kafeye gideceğiz. Taci de tabii git falan kafanı dağıt. Zaten benim yüzümden bu haldesin deyip bize izin verecek. Öyle oluyor şu anda.
Evet, bu çok kötü günün ardından gerçek aşkımız olduğunu inandığımız Paka'yla date'e geldik. Ona bugünkü olanları anlatalım. Artık bir restoranımızın olmadığından falan bahsedelim. Dudu'nun onu yaktığından. Tabii büyücü olduğundan bahsetmiyoruz şu anlık. Çünkü bize inanmayacağını düşünüyoruz. Çok mu komik Paka? Yani inanılmaz. Dünya nasıl bir yer haline geldi inanamıyorum. Paka bizim bu anlattıklarımıza gülerek karşılık verdi. Birazcık şüphe uyandırıcı. O yüzden ben bu konuşmaya azıcık sonra devam edip burada yemelik bir şeyler isteyeceğim. Çikolatalı bir şeyler yiyelim çünkü stresli bir günün ardından ne iyi gelir? Tabii ki çikolata. Paka sen de gel. Madem bizim moralimizi yükseltmek için aradın. Merhaba hanımefendi, bize çikolatalı ne varsa verebilir misiniz? Yoğun çikolatalı olsun, bitter, beyaz, sütlü ne varsa doldur içine. Rabi de olsun. Bunu alalım. Bir de kahve söyleyelim, sipariş edelim. Ee, evet burada. Espresso istiyorum. Paka nerede acaba? Çok sevgili Paka. Keşke burada bizimle otursan. Oha, gerçekten bununla mı çıkıyorsun oğlum? Evet abi, nesi var? Oğlum görmüyor musun? Çok çirkin. Buna mı bakıyorsun? Sen yakışıklısın. Boş ver bunu. Joffrey şu an Paka'ya böyle kız çirkin. Ne buluyorsun bunda falan diyor. Gerçek aşkını sınıyor Paka'nın. Paka bizimle ilgilenecek misin acaba? Joffrey ile konuşmaya mı geldin? Herkese selam veriyor işte Paka'nın arkadaşıyım falan diye. Herkes de Paka'ya artık bununla mı sevgilisin falan diyor muhtemelen. Pakize de sıkıldı, telefonuna bakmaya başladı. İnsanların çünkü onun sürekli dış görünüşü yüzüne eleştirilmesi bir tık kötü. Bir tık değil, bayağı kötü. Yani Paka da onlarla konuştuktan sonra yanımıza gelmemeye ve topluluğun arasında takılmaya başladı. Bir tek yanımızda kalan Dominik. Bizi acıyanlar takımı yanımızda oturuyor. Dominik'le böyle saygılı bir şekilde tanışabiliriz. Bize hani yanımızda oturduğu için teşekkür edelim bir. Paka hiç yanımıza gelmiyor. Kendimizi çöp gibi hissediyoruz şu anda. Paka gerçekten o adamlara bu kadar takılıyor musun? Paka beni buraya çağırdın. Hiç yanımda durmuyorsun.
Merhaba beyefendi, benim görünüşümle ilgili bir sorununuz mu var acaba? Şuna kaba bir şekilde tanışalım. Erkek arkadaşıma kötü kötü şeyler söylediğinizi duydum. Evet, çirkinliğin hakkında konuşuyorduk. Yani bir aynaya baktın mı sen? Bir de Paka'ya bak. Senin olması saçmalık. İnsanlar onunla dalga geçiyor. Bu sizi hiç ilgilendirmez. Nelerle baş ettiğim hakkında hiçbir fikriniz yok gerçekten. Bağıralım buna. Ya bugün iş yerimiz yandı bizim. Haberiniz var mı? Yok. Anca burada dış görünüşüne göre insanları yargılayın. Küfür de edelim. Paka bizimle aynı masada bile oturmuyor. Bizi çağırmıyor bile. Ha, ve Joffrey ile konuşmaya devam ediyor. Biz sanki hiç burada kavga etmemişiz gibi. Bizi hiç savunmuyor bile. Şarap içmeye gidelim mi abi buradan sonra diyor. İnanılmaz ya. Tuvalete git. Bu, bu adamla konuşsun. İğrenç bir date'ti gerçekten. Paka. Kıyamam sana ya. Çok üzüldü bizim kızımız. Çişini yap, evimize gidelim biz. Hiç eğlencen de artmadı. Evde eğlenceni arttırırız bir şekilde. Biz eve gidiyoruz. Ama, ama gitmeden önce şu adama bir bağırmak istiyorum. Burada tek başına da kalmışsın zaten. Bir bağıralım. Bizi yalnız bırakacaksan niye date'e çağırıyorsun diyelim. Ve başka bir kadınla oturuyorsun bile, Nancy ile. Artık Paka yani işin dozunu iyice cozuttun. Ben sana bağıracağım. Beni buraya date'e çağırıyorsun. Kendimi kötü hissettirmek için yapıyorsun bunu da. Aa, beni hiç bir daha asla arama dedi. Çok meraklıydım ben de sanki sana. Bu arada kesin o Clara ile sevgili olacak Paka'da. Gerçekten beni sevebileceklerine inandığım için aferin bana diye kendini alkışladığını biliyorum. Şimdi evimize gidiyoruz. Evimizin içinde biraz eğlenip birazcık Taci ile yine yürüyüşe çıkıp günü bitiririz diye düşünüyorum. Buraya gidelim bir bakalım. Taci nerede? En son Taci'yi yıkayacaktık biz. Bir Taci'yi yıkayalım. Sonra yemek yeriz akşam. Taci şarkı söylemeye devam ediyor. Çok sanatsal ruhlu bir köpek. E nasıl geçti Pakize date'inle günün? İğrençti Taci, boş ver. Gerçek aşk değilmiş. Lanetten kurtulamadık.
En azından senin lanetten kurtulmak için şansın var. Benim gerçek aşkım Dudu. Ve onunla olmadan lanetten kurtulamam. Paka buraya gelmek istiyormuş. Hayır Paka, gelemezsin. Şu an kalbimizi çok kırdın. O kadar kırdın ki anlatamam. Bir de utanmadan gelmek istiyor. Biz e, bu yoldaki tek yoldaşımız olan Taci'yi yıkayalım. Paka'yı atlatacağız. Üzülmeyin. Zaten Pakize biraz biliyordu hani bu görünüşle nasıl bir anda bana aşık oldu, patronu olduğum için bana yamanmaya çalışıyor diye tahmin ediyordu zaten. Sanırım bir sonraki bölümde bebek olacak bu arada. Onu da bir sonraki bölümde görürüz. Pakize sen Taci'yi yıkadıktan sonra şurada gel bir yemek yap. Ne yap? Şu sebzeli şeylerden yap. Party size yap. Birkaç gün yersin. Dolapta peynir de var ama işte onu kahvaltıda yesin. Akşamları da sebzeli börek gibi olan şeylerden yesin istiyorum. Hep aynı şey yemesin Sime, yazık. Bakın balık aldım bu arada buraya. Balıklarımız var tatlış tatlış. Sevgili Pakize, çok eğlencen düşük. Acaba sana resim falan mı yaptırsak? Belki böyle hayal kırıklıklarını resme yansıtırsın diyeceğim de hiç resim yapacak havanda değilsin. Çok gerginsin. O zaman birazcık oyun oynarız bilgisayarda ya da oyun konsolunda. Küfrede ede yemek yapıyoruz şu an. Şu da bozulmuş. İşte bundan bahsediyordum. Hemen bozuluyor. Sen onları fırına koy bakalım. Ben de şuradan bir oyun oynattırayım sana. Online oyun oyna. Dudu'yla oyna. <laughs> Gizli bir nickname'le Dudu'yu yiyen oyunlardı. Ona böyle musallat ol. Birazcık oyun oynayalım. Taci'yi de yanımıza çağıralım. Taci de gelsin yanımızda otursun bari. Biz burada oyun oynarken Dudu'yla. Gel bak seninkini nasıl yeneceğiz Taci. Küçük bir bowling oyunu. Tek amacımız Dudu'yu burada mağlup etmek. Birazcık eğlencemizin artması. Umarım bu oyunu kazanabiliriz. Hadi hadi oynamaya devam. Taci de geldi ne yaptığımıza bakmak için. O Dudu mu? Dudu da hep bu oyunu oynardı. Gel Taci gel bak seninkini nasıl yeneceğiz gör. Boş ver, üzülme. Dudu'yu yenme tamam mı? Onu çok sinirlendirme, ona kıyamıyorum. Taci gerçekten uslanmaz birisin. Aa, bizi noob diye çağırmışlar. İnanılmaz. Sizsiniz noob. Ya çok tatlılar ya.
Bak Dudu için üzülme. Dudu seni sevdiği için bunları yapıyor. Bunu biliyoruz. Ama yani çok da iyi bir insan olduğu söylenemez. O yüzden bu kadar takılma buna Taci, tamam mı? Yat uyu, boş ver. Boş ver Dudu'yu. Sen daha iyi köpeklere layıksın. Tacicim bak, boş ver Dudu'yu. Sana daha yeni ciciş köpekler buluruz. Dudu'yu istediğini biliyorum. Onun adını Dudu koyarız. <laughs> Belki bir sonraki bölüm sana dişi bir köpek arkadaş sahipleniriz. Seni dönüştüreceğini hiç zannetmiyorum. <laughs> Yemeğimizi alalım çok geç olmadan. sekizmiş zaten saat ama enerjimiz bayağı bir düştü. Evet, herhangi bir zamanda bebişi doğurabilirmişiz. Bak, en azından gerginliğini azalttık. Bir erkekten daha iyi gelen şey video <laughs> oyunları oldu Pakize'ye. Ee, televizyon kanallarından birini açalım. Mesela ne açalım? Komedi kanalı açalım. Bu kadar kötü şeyin üstüne iyi gelir diye düşünüyorum. Yemek yerken biraz komedi izlesin kendisi. Güldür güldür izliyor şu an galiba. <laughs> Yemeğimizi de yedik. Pakize artık yatağına gidiyor. Çok yorucu bir gündü. Çok gergin bir gündü. Bir sürü şeyini kaybettiği bir gündü. Paka büyük ihtimalle onun gerçek aşkı da değil. Ya zaten bunu hepimiz tahmin ediyorduk. O yüzden Pakize'ye burada iyi geceler <laughs> diyoruz. Ve bölümü ben kapatıyorum. Evet, Pakize'yi uyuttuğumuza göre bu bölümün burada sonuna geldik. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ama bana üye olan Lilithanya üyelerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. İzleyen herkes, siz de iyi ki varsınız. Eğer daha fazla destek olmak isterseniz siz de katıl butonundan üye olabilirsiniz. Ee, eğer gelmek isterseniz, sohbet etmek, birlikte oyunlar oynamak isterseniz Discord sunucumuz her zaman olduğu gibi açıklamalar linkinde, oraya da sizi bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bölümlerde, başka günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.